Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar tadilatım nihayet bitmek üzere. Banyonun şeyleri de montajları falan da yapıldı. Kimi bekliyorum? Yarın inşallah Allah nasip ederse şey gelecek. Boyacımız gelecek. 2 günde boya sürdükten sonra inşallah tabii Allah nasip ederse ondan sonra şeye başlıyoruz. Temizliğe başlıyorum. Ama vallahi bugün şöyle bir yine kafam esti. Ne yapayım ne yapayım dedim. Dedim iyisi ben tarhana malzemesi falan alayım. Ondan sonra bak bir önceki videoda da şey göstermiştim ya size. Ekbankımı falan boyadım. O ne kadar güzel oldu değil mi? Ekbank'ı boyadım işte, ondan sonra işte bugün de dedim ne yapayım ne yapayım. Ben iyisi bir tarhana yoğurayım dedim. Gittim tarhananın malzemesini aldım. Kız şu gözümün yaşına bak. Soğanı şey yaparken robottan çekerken vallahi billahi hüngür hüngür aldım. Kız çığırdım ya. Ondan sonra neyse yoğurt yapmıştım. Hani dedim ya sana yoğurdu kendim yapıyorum diye. Yoğurdumu da yaptım. Yoğurt da böyle bayağı fışırdadı. Fışırdadı dediğimi biliyorum, böyle ekşidi. Bizim oralarda fışırdadı derler. Böyle kişnedi derler yoğurdu. Ondan sonra neyse onu da hallettim. O da böyle bayağı ekşidi, böyle artık mayalandı iyice. Biber salçası aldım, domates salçası aldım. Bahçeden taze nane topladım, yeşil nane. Onları robottan çektim. Bir maydanoz aldım. Maydanoz pek hoşuma gitmedi. Böyle birazcık yarısı sarıydı, yarısı böyle yeşildi. Hoşuma gitmedi pek ama olsun. Onu da gene robottan çektim. Sonra soğan robottan çektim. Bak hala gözümün yaşı duruyor gözümde. Sonra böyle karışık tarhana baharatı aldım. Böyle içinde bir 5-6 tane böyle malzeme var. Onu aldım. Sonra renk versin böyle bir tane kırmızı tatlı biber aldım. Ondan sonra bir paket tuz aldım da tuzu kavanoza boşalttım. Ondan sonra şimdi onları tekrar böyle hepsini boca edeceğim. Ondan sonra bu akşam bekleteceğim onu böyle leğenin içinde, böyle o iyice özleşecek birbirine, tamam mı? Ondan sonra yarın da ununu vereceğim arkadaşlar. Ben şimdi bak nasıl şey yapacağım. Hepsini tek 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 böyle karıştıracağım, karıştıracağım. Hepsini böyle boca edeceğim. Bak şimdi nasıl yapıyorum gör. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi bak ilk baş neyi boşaltayım. Bak leğene bak, görüyor musun? Çamaşır yıkamayacağım ama burada şey yapacağım, tarhana yapacağım, dur. Bak bak yoğurdu görüyor musun bak. Oy oy oy, vallahi billahi kişnemiş ha. Kişnemiş dedi, bak koluma bak, hala da o ekmeğin boyası duruyor. Neyse bak bunu yoğurdu boşalttım. Bu yoğurt da kendimiz yaptık ha. Benim vaktim yoktu. Kayınvalidem şey yaptı bunu. Bunu böyle biraz iyicene şey yapayım. Evet arkadaşlar. Bunun içinden bir şeyler çıkıyor ha. Neyse. Bak bunu böyle boca ettim. Şimdi bunun üstüne neyi koyayım? Ya şunu yıkayayım ya. Bunu ne sürmüşler be? Heh. Tamam. Az önce salça malça karıştırdım. Bununla bir şeyler ettim de. Bak şimdi bunu böyle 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 yoğurdu iyicene karıştıracağım. Ondan sonra neye boca edeceğim? Bak tam bu kadar soğan. Bak bunu doğradım doğradım. Anam kız çekerken ne ağladım. Ondan sonra bak bunu boca ettim. Bak bunları bu akşam malzemeleri şey yapacak. Böyle duracak, bekleyecek bir gece. Ondan sonra ben ertesi günü bunları şey yapacağım. Birbirine karıştıracağım. Mesela birbirine karıştıracağım derken hem karıştıracağım hem ununu vereceğim. Bak şimdi soğanıyla yoğurdunu böyle bir arada şöyle hallaç pamuğu gibi Karıştırıyorum, tamam mı? Ondan sonra ne yaptım? Bak bugün araba geçiyordu. Arabada baktım sarımsak kilosu 20 lira. Hemen aldım bak, onu da hallettim. Doğradım. Ondan sonra kabuğunu falan ayırdım. Sonra tabii bunu da robottan çektim. Bunu da böyle koyacağım içine. Tabii boşa gitmesin kız. Şuradan bir tane kaşık alayım dur. Heh. Bunu da böyle kız ne güzel kokuyor. Anam ya Rabbim. Heh, bunu da böyle hallettim. Bak bunu da böyle biraz. Her koyduğum malzemenin arkasını bunu böyle karıştırıyorum, tamam mı? Hı. Sarımsak da karıştı arkadaşlar. Bak içinde kocaman sarımsak kalmış. Bak şurada bir yerde. Çekmemiş bunu robot. Bak, aha bak bak görüyor musun? Sarımsak bak kocaman. Neyse kalsın içinde, onu ben yerim sonra hamurunu yapınca. Böyle çiğ bir şeyler yemek hoşuma gider ha. Şimdi bak şu nane. Bu yeşil nane. Bunu bahçeden topladım. Bunu da şöyle katayım içine. Bunu da hallettim. Bunu robottan çektim. Sen de şöyle dur. Bu da maydanoz. Dediğim gibi bu yarısını hani dedim ya sana şey diye yarısı sarı çıktı, aman sararmış çıktı diye o. Bunu da böyle karıştırıyorum. Kız şu var ya, şu mutfağın şu tarafını zaten görmüyor. Bir görsen kaçarsın. Bu da tamam. Bak o dedim yani böyle karışık şey aldım diye. Tarhana baharatı aldım diye. Ana bunu nasıl açacağım kız? Neyse şuradan kesiverelim. Şöyle baharatı falan boşuna gitmesin de. Şuradan bir tane bıçak alalım. Evet. Bunu da şöyle şuradan kesivereceğim hemen. Ya da şurada bandı vardır bunun ya. Heh. Oo bak bak bak. Bak görüyor musun bak. Bir de boşalsa içinden şöyle gitse. Şeyin içine doğru. Karışımın içine doğru. Heh. Ay kız ne güzel kokuyor ya. Ah, evet işin en açal tarafı bak. Biber salçası. Ne güzel renk verecek biliyor musun? Hmm. Tabii bu nasıl dönecek onu da bilmiyorum. Benim bakın bileğimin gücü yetecek mi buna? Yaştan önce yapmıştım, yettiydi ama. Bak bu kavanozları da kullanıyorum ha. Bunlara menemen falan yapıyorum. Bu sene o menemen yapmam herhalde ya. Çünkü niye geçen sene bayağı bir şey yaptı. Menemenimden arttı, hepsini bitiremedik. Çok yapmışım, nasıl bir gaza geldiysen. Bunu da böyle. Tabii kenarında ucunda bucağında kalmasın. Ben yemekleri falan bunu kullanmıyorum. Biz hep domates salçasına alıştığımız için o yüzden şöyle hepsini de buna boca edeceğim. Ondan sonra şuradaki fazla kalanı da alalım. Bu da ziyan olmasın. Ama ya nasıl yapıştı ayrılmıyor. Ondan sonra sıra geldi ne? Domates salçası. Bunu da doldur içine boca et. Şöyle oh. Kız bir güzel kokuyor. Anam anam anam. Şifa şifa. Vallahi billahi şifa. Ölüyü diriltir bu. Vallahi billahi. Daha bunu şimdi tabii böyle 10 gün falan bekleyecek bu. Yoğurduktan, ununu da verdikten sonra yarın da işte ununu vereceğim inşallah. Onu da çekeceğim size. Ay biraz yoruyor insan ama olsun, ne yapalım. Şifa sonuçta. Hasta oldum bundan bir tabak iç yallah. Ondan sonra hiç korkma. Bir de bak ne aldım biliyor musun? Şey aldım. Kırmızı biber aldım. Toz biber. Ama tatlı.
Elimi şuraya sileyim kız, hep salça oldu ya. Hah, bak şimdi bunu da şuradan açayım. Bunda burada kilidi varmış. Aferin lan, kilit yapmışlar. Kilit yapmışlar. Ben nasıl açacağım şimdi? Neyse dur. Hah. Bak bu da çok güzel renk veriyor. Geçen sene bunu böyle denemiştim. Bak görüyor musun? Ne güzel renk veriyor. Bunu da böyle boca edeceğim buna. Bu da bitti. Şimdi biraz da tuz. Tuzunu şey yapacağım. Biraz daha yarına ayarlamaya çalışacağım. Hani şey vereceğim ya, ununu vereceğim ya. Ununu verdikten sonra şey yapacağım. Bak gördün mü? Bunu şimdi böyle döndür Allah döndür. Böyle döndür Allah döndür. İyice özdeşleştireceksin abi bunu. Yoksa hiçbir şeye de benzemez. Bu gece de böyle bekleyecek. Fış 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 fışırdayacak. Ondan sonra ay kız ne güzel koktu ya. Oh oh oh, o baharatların içinde ne vardı ben ne bileyim, ne kadar güzel koktu. Çeşit çeşit baharat aldım ama işte her sene alıyorum o tarhana baharatını böyle karışımını. İçinde 5-6 tane oluyor. Hani poşetten boşalttım ya o. Ama ne kadar güzel bak. Oh. Dedim ya bunu böyle bekleteceğim bu akşam. Tabii iyice ona böyle hallaç pamuğu gibi birbirine girmesi lazım. Şöyle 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 yarım yarım gidelim. Rengi görüyor musun? Oo. Kokuyu görmen lazım. Koku görülür mü be? Kokuyu duyman lazım. O bir tane kocaman sarımsak vardı. Nereye gitti ki o? Ha, vallahi burada. Ha, bak onu da ben mideye indireceğim. Şimdi böyle biraz karışsın da hamuruna tadına bakarken. Ben çiğ hamur da yerim ha. Vallahi çiğ hamur da yerim ben. Hele çiğ kekin hamuruna. Anam. Annem bize hep böyle rahmetli şeyin dibinde bırakırdı, leğenin dibinde bırakırdı. Biz o leğenin dibini sıyırırdık arkadaşlar. O kekin hamuru var ya, ay bir hoşuma gider onun çiğ. Kız çiğ hamur yiyelim derlerdi. Ne ben mantı hamurunu bile yiyorum yani. Bendeki de nasıl bir midesi taş gibi maşallah. Bak görüyor musun arkadaşlar? Bak ne kadar güzel oldu. Oo, bir kokuyor ki anlatamam size. Oo, bu şimdi böyle. Bak bunu ben bir gece bekleteceğim, tamam mı? Bu bir gece bekledikten sonra işte dediğim gibi yarın ben bunun ununu vereceğim. Bu biraz daha böyle şey yapacak. Böyle biraz daha fışırdayacak. Bizim Kastamonu'da fışırda derler, kişnede derler, tamam mı? Hani böyle şey yapıyor, ekşiyor ya. O zaman daha iyi olur. Kız burada bir tane daha kalmış sarımsak. İki tane yok bu soğanmış. Neyse. İyi çekememişim. Bak gördün mü? Acele ettim herhalde. Heh. Bunu böyle harmanladım. Ay çok güzel oldu ya rengi. Anam kız kendime nazar edeceğim. İnsanın kendine ettiği nazarı 7 kat yabancı etmezmiş ha.
Vallahi bak maşallah deyin kız. Bak bak. Evet arkadaşlar, bunu da böyle boca ettikten sonra işte yarın ununu vereceğim. Ondan sonra yoğuracağım. Güzelce böyle özdeşleşecek. Bak şu tarafı görüyor musun? Rezil gibi. Bunları hazırlayana kadar her yeri karman çorman ettim. Zaten ev karman çorman. Ama tarhana yapmaya engel mi değil. Bu şimdi ben evin temizliğini yapana kadar falan kendine gelecek. İyice böyle 2-3 gün böyle kabaracak. Ben onu tekrar baskılayacağım. Kabaracak, tekrar baskılayacağım. Böyle üstünden yoğuracağım. Ondan sonra artık kendini bırakacak. Bir 10 gün sonra da falan ben bunu çıkartacağım. Yani tarhana çıkartmasını zaten bilirsiniz az çok. Ondan sonra çıkartacağım ben bunu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir dahakinde bunu işte yarın tekrar nasıl yoğurduğumu falan size unun nasıl verdiğimi göstereceğim. Biraz zor olacak benim için ama olsun, gene yapacak bir şey yok. Tarhana şifa sonuçta. Her evde de yapılır zaten. Kışa hazırlık diye. Ben biraz erken yapıyorum çünkü diyorum ya köye gideceğim bayramda. Allah nasip ederse Azdavay'a. O zamana kadar yapayım, kenarda hazır dursun dedim. Arkadaşlar benim işim tamam şimdilik. Ondan sonra dediğim gibi bunu yarın unlayacağım. Unlarken de size tekrar çekip göstereceğim inşallah. Allah nasip ederse. Valla bugünkü videomu buna ayırdım. İnşallah çok da güzel olur. Valla mis gibi de kokuyor. Yarın ununu da vereceğim. Dediğim gibi tekrar görüşeceğiz. Valla bugün çok yoruldum. Ekbank boyadım. Bunu yaptım. Daha evde bir dünya işim var. Onları da halledeceğim inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.